Penguenler, dünya üzerindeki en iyi sucul kuşlar olarak bilinir. Tüyleri, su altında hızlı ve etkili bir şekilde yüzmelerine yardımcı olur. Bu tüyler aynı zamanda vücutlarını sıcak tutar ve suya girdiklerinde izolasyon sağlar. Genellikle buzulların ve soğuk denizlerin yaşam alanlarını tercih ederler. Antarktika ve Güney Amerika'nın güneyi gibi soğuk bölgelerde büyük koloniler halinde bulunurlar. Ancak, bazı türler ekvatora daha yakın sıcak iklimlerde de yaşarlar. Penguenler, avlanmak için genellikle denizlerde kalamar, balık, kril ve diğer deniz canlılarını avlarlar. Bu avlanma yetenekleri, su altında hızlı manevra yapabilme yetenekleri sayesinde gelişmiştir. Üreme mevsiminde, penguenler genellikle büyük koloniler halinde toplanır ve kuluçkaya yatarlar. Dişi ve erkek penguenler, yumurtalarını kuluçkaya yatırarak sırayla yumurtaları ve yavruları korurlar. Penguenlerin yaşamını tehdit eden faktörler arasında iklim değişikliği, habitat kaybı, deniz kirliliği ve avlanma baskısı bulunmaktadır. Bu nedenle, penguenlerin korunması ve yaşam alanlarının korunması büyük önem taşımaktadır.